Bu hafta sonu seçim bölgem olan Mersin'deydim. Mersin'deki çiftçi kardeşlerimizle de bir araya geldik. Ve Mersin'de Sibirya soğuğuna bağlı olarak aslında ülke olarak genelinden etkilen, genel olarak etkilendik. Ancak en önemli, belki en de en çok etkilenen yer seçim bölgem Mersin oldu. Özellikle çiftçilerimizin çiçekli meyve ağaçları ciddi manada etkilendiler. Bir don felaketi yaşandı. Sadece Mersin değil, Adana, Hatay, yani Çukurova bölgesi bu felaketten etkilendi. Bu konuda bizim de bu çiftçi kardeşlerimizin sorun sıkıntılarını en azından dinledik. Bu çiftçi kardeşlerimiz şu an kara kara düşünüyorlar. Acaba biz nasıl yapacağız? Çünkü bu ürünlerine göre e, o has, bu ürünlerden elde edecekleri hasatlara göre hesap kitaplar yapmışlar. Ancak şu an e, ciddi manada ürünleri zarar görmüş, bir felakete uğramış. Bu konuda bizim de yetkililerden talebimiz bu çiftçi kardeşlerimizin zararlarını karşılayacak, bunların e, e, mağduriyetlerini giderecek bir çözümün bulunması ve bu çözüm de her şeyden önce bu bir felakettir. Bu felakete karşı da etkilenen çiftçilerimizin e, o bölgeleri afet bölgesi ilan ederek bu çiftçi vatandaşlarımızın mağduriyeti giderilmelidir. İnşallah bu konuda e, Tarım Bakanlığımızla da iletişime geçeceğim. Bu sorunun çözümü için takipçi olacağım ve e, çiftçilerimizi mağdur etmeyecek bir çözüm inşallah e, bulunur. Çünkü e, Mersin Türkiye'nin e, belki çiftçilerin en merkezi konumu olan e, bir e, ildir. Çukurova merkezi bir yerdir. Eğer e, Mersin çökerse memleket çöker, e, çiftçimiz çökerse memleket çöker. İnşallah orası afet bölgesi ilan edilir ve çiftçilerimizin bu mağduriyeti giderilir diye düşünüyoruz. Bir diğer konu tabii Diyarbakır ilimizi gezdim. Bununla birlikte Şanlıurfa ilimizde ziyaretlerde bulundum. Vatandaşların bize aktardığı bir sorunu bugün burada dile getireceğim. Özellikle engelli, özel gereksinimli kardeşlerimizin bize ilettikleri sorunlar var. Ve bu engelli vatandaşlarımız çok şey istemiyorlar. Aslında temel hak ve hürriyetlerini istiyorlar. Sağlıklı bir şekilde hayatlarını idame etmek için bazı talepleri var ve bu talepleri de çok haklı. Basit olarak söyleyeyim. Her şeyden önce hem binaların hem de belediyenin yaptığı kaldırımlardan rampa ile ilgili ciddi şikayetlerin olduğunu bana aktardılar. Hatta bir tane fotoğrafı isterseniz sizinle de paylaşayım. Bir engelli kardeşimizin işte güya rampa yapılmış, rampanın tam ortasında bir ağaç e, görüyorsunuz. Ve bu bir tane örnek. Buna benzer çok örnek vardı. Çoğu kaldırımlarda maalesef bu gözetilmemiş.
Bu konuda özellikle rampa ile ilgili, yani erişilebilirlikle ilgili bu sorunların artık çözülmesi lazım. Sıkı denetimlerin yapılması lazım. Hem binalarda hem parklarda hem de kaldırımlarda, yani engelli kardeşlerimizin de olduğu, özel gereksinimli kardeşlerimizin de olduğu unutulmamalı ve bu konuda sıkı bir denetim genel olarak yapılmalıdır. Bununla birlikte şu an Türkiye'de ne kadar engelli var sayısı net değil. Bu sayı niçin önemli? Çünkü bu sayı şu an kamu kurumlarında yüzde dört, özel sektörlerde yüzde üç istihdamla bu engelli kardeşlerimiz işe alınıyor, istihdam ediliyor. Bu konuda hani şu an beş milyonla dokuz milyon arasında bir rakamdan bahsediliyor ve bu rakamı netleştirip aslında bu oranların da revize edilmesi e, gerekiyor. E, bununla birlikte tabii e, özellikle bu engelli kardeşlerimizin ilettiği en önemli problemlerinden biri, yani temel ihtiyaçlarını karşılayacak bir lavabo yok. Bununla birlikte temel ihtiyaçlarını karşılamak için alt bezi var. Sonda bu medikal malzemeleri dediğimiz malzemelere e, ulaşamıyorlar ve bu malzemelerin fiyatları çok yüksek. E, sigorta ödüyor ancak buna da ciddi bir e, fark çıkıyor, fark ücret çıkıyor. Bu da bu engelli kardeşlerimizi mağdur ediyor. Bununla birlikte ee, özellikle bası yaraları dedikleri yaralar var. Şimdi bu engelli vatandaş bir saat bile kendi sandalyesinde oturarak kalırsa ve yara vücudunda oluşuyor. Diyor yara vücudumuzda ulaştığı, o oluştuğu zaman üç ay dışarı çıkamıyoruz. Ve bunun için bir minder çıkmış. Böyle e, havayla şişen bir minder çıkmış. E, bu minderin şu an fiyatı otuz beş bin T L ve çoğu engelli kardeşimiz bu minderi alamıyor. E, bunlara verilen destek ise sadece altı yüz T L. Bunların böyle en temel bir ihtiyacı olan bu minderin karşılıksız bir şekilde tamamen geri ödeme kapsamına alınarak bu vatandaşlara e, ulaştırılması lazım. Çünkü bu onların temel ihtiyacıdır ve hatta çoğu engelli vatandaşların bu bası hastalıklarına bağlı olarak hayatlarını kaybettiğini de bize aktardılar. Bununla birlikte çok uzatmadan Diyarbakır'da görme ve engelli, e, görme ve e, duyma e, özel gereksinimli çocuklarımızla, öğrencilerimizle bir araya geldik. Onların benden talepleri vardı. Taleplerini olduğu gibi basın yoluyla en azından aktaralım. İnşallah yetkililer de bu masum kardeşlerimizin taleplerini dikkate alır ve çözerler. Birincisi, öğrencilerimizin girmiş olduğu merkezi sınavlarda şekilli sorular